Efendim. Şimdi biz görevimizin dolduğu zaman içerisinde, yani söylememde mahsur yok. Burada herkes biliyor arkadaşlar. Belediyenin 6-7 bin lira gideri var. Maaş gideri var.
Aylık değil mi başkanım?
Aylık. Şimdi suyun hesabını yapmak istiyorum bu konuda. Arkadaşlar sudan 1 milyon 900 lira para topluyoruz. Biz ne yaptık? %50 yaptık, 850 lira. Doğru mu? Öyle mi oluyor? 850 lira yapıyor. Lakin önümüzdeki süreçte 1 milyon 400 bin lira elektrik parasından kurtulacağız. Aşağı yukarı 26 tane senede 10 tane motor yanıyor. 26 kuyuda. O da ediyor aşağı yukarı peşin alırsak 990 lira, 90 küsür lira, 1 milyon lira da o ediyor. Etti sana 2 milyon 400 bin lira. Doğru mu? Bunun dezenfektesi var, şusu var falan filan filan bir sürü masraflar var. İnsan gücü var, mazot gücü var. İnsan gücü yine devam edecek diyeceksin ama her saat o depoları kontrol ediyorlar, ölçüyorlar arkadaşlarımız. Irmaktan verdiğimiz için suyu. Efendim 1 milyon lira da oraya yazdık. Etti 3400 lira. Şimdi 3400 lira ne yaptık? Bir tasarrufa gittik, doğru mu? Biz kuracağımız HES'ten 1 milyon 200-300 bin lira para alacağız. 200 diyelim. Üzerine koyduğumuz zaman ne yapar? 3 milyon 400, 4 milyon 600 bin lira. 4600 lira. Ufak bir hemen buradaki depomuza koyacağımız yine ufak bir santralle oradan da aşağı yukarı bir 200-300 bin lira gibi bir rakam bekliyoruz. Ha, etti sana 5100 lira. Kara kalem çalışması bu.
Hakimsiniz başkanım.
5100 lira. 850 lira da zaten sudan aldım. 6000, 5950 lira. Arkadaşlar 2 2022'de benim 850 liram 5000 küsür lira. Bu kağıdı yazarım, senet yerine de bırakırım.
Zaten sözümü sen yapıyorsun.
Belediyenin masrafı da bu kadar. Belediyenin masrafı da bu kadar. Ben bu ekonomik konulara girmek istemem. Lakin pandemi dönemi bir sürü yer yaptık. Geldiğimiz bu 2 yılın içerisinde koskoca bir sel çobanı yaptık. Ve öyleyken bütçemiz artıverdi. Yeni arkadaşlarımız denetlediler, yazmışlar. Ben onların yazdığını okuyorum. 5 bin lira artı verdi diye yazmışlar. 5 milyon lira. Tamam.
Başkanım şu hesap bile sizin hakim olduğunuzu gösteriyor.
Biz hesabımızı yaparız. Öyle karamboldan sokağa çıkıp da her sakallıya dede diye eline sarılmayız. Değil mi Savaş?
O zaman ben de savaşırım.
Başkanım önce iyi akşamlar. İkinci yılınızı kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben sorum böyle projelerle ilgili olmayacak. Şimdi açık ve şeffaf belediyecilik yapıyorsunuz. 2 yıldır da bunu gösterdiniz. Eleştiri hayatımızın her safhasında, her aşamasında bir eleştiri mutlaka var. Sizin eleştirildiğiniz konular var. Fakat işin enteresan yönü burada bir tezat teşkil ediyor. Sizi eleştirenler daha çok oy verenlerden. Oy vermeyenler eleştirmezken oy verenler eleştiriyor. Bu tezatı siz nasıl açıklıyorsunuz?
Arkadaşlar, ben Mehmet Sarı olarak insanları sırtımda taşırım. Oy verdiği için elini öperim. Her türlü söylemi bana yapabilir. Ama ben hiç kimsenin âli menfaatına iş yapmam. Tamam? Bana söyleyecekler, eksik yedik, Allah rızası için şunu sizde eksik görüyoruz diye bana gelip söylemeleri lazım. Elbette ki bizim de hatalarımız vardır. Bana gelip şu mevzuda noksansın kardeşim demeleri lazım. Çekememezlik olabilir. Yalan yere bizden olabilir.
Kulun olduğu yerde her şey olabilir. Biz herkese hakkımızı helal ediyoruz. Herkes hakkını ve haddini bildiği müddetçe biz herkese cevap veririz.
Başkanım, ikinci bir sorum da Amasya deyince turizm, turizm deyince Yalıboyu. Şimdi Yalıboyu'nda restore edilmeyen bir sürü ev var. Bunlar artık tamamen harap durumda.
Evet.
Sahipleri çoğunun burada yok, İstanbul'da. Şimdi bu konuda ilgili yasalar belediyeliklere ve valiliklere önemli görevler veriyor.
Emrediyor, evet.
İstimlak yaptırma, restorasyon çalışması. Bu konuda bir çalışmanız olacak mı? Bu evlerin akıbeti ne olacak?
Şimdi ben bu işe bağlıyorum. Biz zaten içeri şehri turizm bölgesi ilan ediyoruz. Orada biraz değişim olacak. Aynen Bodrum gibi her tarafı bembeyaz yapıp çıkacağız. Biz belediye görevlileri olarak. Herkese de hakkını rücu ettirmek kaydıyla. Efendim benim rengim sarı olacakmış, yok kırmızı olacakmış. Efendim yok bu olacakmış, tanımayız. Tek renk beyaz. Öyle düşünüyoruz.
Restore edilmeyen evlerle ilgili
Onun da restore edilmişçesine efendim bez restorasyonlar var biliyorsunuz. Ondan imar edeceğiz. Yani çok da adam iddialaşırsa, imkanlarımız varsa
Başkanım, Amasya beji olmaz mı?
efendim,
Amasya beji olmaz mı?
yani eski Türk geleneği beyaz olduğu için söylüyorum.
Mesela bizim Amasya'da eski Türk evlerimiz sarıdır başkanım.
Şimdi şeye gittiyseniz Macaristan'da Türk Mahallesi diye bir değirmen var, bir evler var işte tek katlı falan filan. Hepsi beyaz boyalı. Camları işte savaşın şeyinin renginden, yağlı boya gibi, montunun renginden, saçın değil. Evet. Türk evlerini böyle ifade etmişler de oradan esinlenerek söyledim. Tabii karar Amasyalı'nın olur, sorarız.
şimdilik teşekkür ediyorum başkanım.
Eyvallah.
Cümleten hayırlı akşamlar. Başkanım 2 yılınız hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
İnşallah diğer hizmetlerden kısa zamanda yaparsınız. Amasya Kent Gazetesi Necati Göktekin. Hep pandemi diyoruz. Türkiye, ülkemiz, hatta dünya bundan etkilendi. Belediye başkanı olarak ülkemizde pandeminin bitme süreciyle ilgili bir öngörünüz var mı? Eğer bu süreç olmamış olsaydı 20'ye yakın projenizi yerine getirdiniz. Yaklaşık 100 tane projeniz var. Hangilerine öncelik verirdiniz?
Yani pandemiyle uğraşmamış olsaydık bir defa ben Amasya'yı mutlu bir şehir yapardım. Her köşede bir eğlence, her belli günlerde mutsuz insana rastlanmasın diye efendim insanların anlayacağı dilde efendim eğlencelerin olmasına vesile olurdu.
Evet.
İnsanların kafası huzurlu olmalı, mutlu olmalı. Kafan takıldı mı sıkıntı yaşıyorsun. Biraz önce benim kafam takık mesela. Sıkıntı yaşıyorum şimdi. Onun gibi.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum başkanım.
Sağ ol.
Ama bizim gönlümüzde sadece Amasyaspor var. Amasyaspor'a da emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Sizin nezdinizde bu taşın altına elinizi koydunuz. Ben bütün Amasyalılar adına teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sevgili Başkanımıza da Sayın Ali İhsan Üzüm ve ekibine de teşekkür ediyoruz. Madden olmasa da manevi Amasyaspor'un yanındayız. Kilometreler veya mesafeler hiç fark etmez. Gönlümüzdeki, yüreğimizdeki sesi Allah biliyor. Biz şampiyonluk istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Seni destekliyorum ve aynı görüşteyim. Biz arkadaşlarımıza hedefi gösterdik. Şimdi hedefe gitmek için ne lazımsa gereklerini de yerine getireceğimizi ifade ettik. Net. Ne sıkıntınız var? Her türlü sıkıntınız bana ait kardeşim. Tamam. Yalnız hedefe varmak kaydıyla. Yolda dökülen asker istemem. Cepheden kaçan asker istemem. Efendim, taarruzu neticelendirmeden dönen askere de istemem. Net. Bu da benim en tabii hakkım. Bunları bu kadar imkanı söyledikten sonra değil mi? Onun için Amasyaspor inşallah bu sezon 3. lige çıkacak diyelim değil mi yani? Bir diyesim geldi de olmuyor yani. Evet. Kesinlikle inşallah.
Sayın Başkanım, şimdi sosyal medyadan da gelen sorular var. Aralıklarla onları da yönelteceğim ama seyircilerimizden de soru sormak isteyen misafirlerimize mikrofon yöneltecek arkadaşlarımız.
Tabii buyurun araya girin.
Bize soru sormak isteyen, başkanımıza soru sormak isteyen değerli konuklarımız var mıdır?
Mikrofon götürdünüz mü aralara?
Tabii mikrofonlar görevli arkadaşlarımızda.
İsmim Mehmet Gök. Birisi sorar diye çok bekledim. Kimse sormayınca bir soru yöneltmek istedim size. Şimdi Amasya sektör olarak turizm, sanayi, tarımda ve hizmet sektöründe aslında birisinin öne çıkmadığı bir vilayet. Yani Amasya turizmde çok iyi değil, ortada. Sanayi de ortada. Dediğiniz gibi alan yok. Tarım belli bir potansiyeli var. Bir de hizmet sektöründe de çok ileride bir şey değil, vilayet değil. Şimdi siz burada sunumlarınızda tamamen turizme ağırlık verdiniz. Amasya Belediyesi olarak tarıma ne tür bir öncülük yapacaksınız? Ki ben ziraat mühendisiyim, benim konum daha çok onu ilgilendiriyor. İkincisi sanayide ne tür projeleriniz var? Hizmet sektöründe ne tür projeleriniz var? Yani biz sizin potansiyelinizin yüksek olduğunu bildiğimiz için bu sektörlerde de sizden bir şey bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Şimdi evet, güzel bir soru. Şu anda biz imar planlarımızı yaparken bu bölgede olmayan tarım, ihtisas gıda organize sanayinin Amasya'ya kurulabilmesi için yer tahsisatını yapıyoruz. Bu konuda hemen arkadaşlarımızın çalışmaları var. Evet, biz tabii ebeveyn tarımın üzerinden geliyoruz. İşte ataerkil bir yaşamdan geliyoruz. Modern tarımla bir barışık özellikle merkezi bölgelerimizde yaşayamamışız. İşte bunun yanı sıra ürettiğimizi efendim tüketme noktasında sıkıntı çekerken işte en fazla ektiğimiz pancar noktasında efendim sıkıntılar yaşamışız. Efendim, yeniden vatandaşımızı tarıma yöneltmemizin gerektiğine inanıyoruz. Tarıma yöneltirken efendim önünün açılmasına, imkan sağlanmasına işte mazot desteğidir, üreticiye destek verilmesi noktasında efendim programlarımız var. Bu manada biz biliriz ki dünya ne kadar zenginleşse zenginleşsin bir felaket sonucunda efendim tarım noktasında eğer hazır değilse ciddi manada onun adına maazallah kıtlık dediğimiz bir sıkıntıyla baş başa kalabiliyor. Bu noktada tarımın olmazsa olmaz olduğuna, Amasya'mızdan meyveciliğin kesinlikle olması gerektiğine, yani ihracat noktasında ciddi bir çalışma gerektiğine inanıyoruz.